Evet, ben <laughs> öncelikle şehrimizin böyle bir konuyla meşgul edilmesinden üzüntümü ifade etmek isterim. Mübarek Ramazan ayını icra ediyoruz. Kayseri hemşehrilerimiz 14 Mayıs seçimlerinde 10 tane milletvekilini polemiğe girmek için değil, karşı karşıya birbirlerine laf dalaşına girmek için değil, sırt sırta verip Kayserimizin birikmiş sorunlarını çözmek için bizleri görevlendirdiler. Ben bu noktada gayret gösteriyorum. Bu hususlar önemli ama şunu ifade etmek isterim değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları. Biz billboardlara yeter gayri derken dikkatinizi çekmiştir. Orada Saadet Partisi ile alakalı hiçbir işaret yok. Biz toplumumuzun talebini, toplumumuzun isyanını tabir yerindeyse yetkililere duyurabilmek için, geniş kitlelere duyurabilmek için böyle bir çalışma içerisine girdik. Toplum yeter gari diyor. Ve yeter gari diyen insanların önemli bir kesimi de Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz. Buradan polemik yapmak kolay ama benim uzun yıllar siyaset yapıyoruz. Sizlerle beraber uzun yıllar çalışıyoruz. Polemik siyaseti bu şehre bir şey kazandırmaz. Hulusi Akar Paşa'nın deyimiyle Kayseri milletvekilleri olarak biz milli takım gibi olmamız gerekir demişti. Kayseri'nin sorunlarını konuşalım. Bu bir yerel seçim. Ben Baki Ersoy vekilimle, arkadaşımla, kardeşimle uzun yıllar beraber il başkanlığı yaptım. Uzun yıllar Ankara'da beraber siyaset yaptım. Yapmamız gereken Baki Ersoy'la sırt sırta verip uzun yıllardır bu şehre hızlı tren niye gelmiyor bunu biz çözelim. Baki Ersoy vekilimle biz sırt sırta verip bu şehre otoban niye gelmiyor? Kendisi de sürekli Ankara'ya gidip geliyor. Bütün vekillerimiz gidip geliyor. Ben de gidip geliyorum. Otobana ulaşabilmek için 1,5 milyonluk Kayseri 150 bin nüfuslu Kırşehir'e kadar gitmek zorunda. Bunu dillendirelim. Bakın, insanları etkileyebilmek için hamasi cümleler kurmak kolay. Ama ben veriler üzerinden siyaset yapmayı önemseyen bir insanım. Altı dolu cümleler kurmak noktasında dikkat gösteren bir siyaset yapmaya gayret gösteriyorum. Kendisinin bulunduğu ortamda, yani bunları polemik olsun diye söylemiyorum ama bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Bundan sonra da bu hususa girmeyeceğim hiçbir zaman. Kendisinin bulunduğu ortamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na bir soru sordum. Dedim ki, evrağı da burada. Sayın Uraloğlu'na dedim ki, Sayın Bakanım, siz Kayseri'de Karayolları Bölge Müdürlüğü yaptınız. Kayseri'nin sıkıntılarını bilen bir insansınız. Artık şu hızlı tren ne zaman gelecekse biz bıktık usandık. Şu hızlı treni getirin dediğimde dedi ki bakan, Mahmut Bey 2028'de planlama yapıyoruz. 2028'de yetiştirmeye gayret göstereceğiz dedi.
Baki Bey'in ortakları, il başkanları, vekilleri seçime 15 gün kala her yerde açıklama yapıyorlar. Hızlı tren 2026'da gelecek diyorlar. Şimdi Sayın Bakan mı eksik söylüyor, Kayseri'nin AK Partili yetkilileri mi eksik söylüyor? Biz Baki Bey'le bunu konuşalım. Hızlı treni buraya getirmenin yollarını arayalım. Sayın Uraloğlu'na sordum. Bakanım dedim, hadi hızlı trenden vazgeçtik. Bari otobanla alakalı bize bir müjde verin dediğimde bakan bana döndü. Mahmut Bey dedi, bununla alakalı yatırım planlamamızda böyle bir şey yok. Biz bunu konuşalım. Büyük şehirler içerisinde şehri tamamen çerçevelemeyen çevre yol sadece burada var. Kuzey çevre yolunu yaptık, iki şeritli yaptık. Güney çevre yolu yok. Biz bunu konuşalım. Kayseri vekillerle biz bunu istişare edelim. İcra dairelerindeki dosya sayısı 500 bin olmuş Kayseri'de. Kayseri'de her 3 kişiden biri icralık. Bunu konuşalım. Baki Bey'le ben il başkanlığı yaptığım dönemde Kayseri'de bir tane aile mahkemesi vardı. Bugün 12-13 tane aile mahkemesi olmuş. Biz bunu konuşalım. Ahlaki ve manevi istatistiklerde, TÜİK'in yayınladığı istatistiklerin hepsinde Kayseri'de olumsuz sıralamalarda biz zirvedeyiz. Bunu konuşalım. Bunu dert edinelim. Bir veri daha paylaşacağım sizinle. Aday olmadan bir hafta önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir öneri geldi. Taslak geldi. Neydi o taslak? PKK'nın en büyük destekçisi, Avrupa'daki en büyük destekçisi İsveç'in NATO'ya alınıp alınmaması oylamasıydı. Bu kardeşiniz çıktı orada dedi ki yanlış dedi, yapmayın dedi. Bu İsveç dediğimiz ülke PKK'nın en büyük destekçisi. Kur'an-ı Kerim'i yakan bir ülke. Bunu yapmayın dedi. Ama o oylamada sadece Mahmut Arıkan red oyu verdi. 10 tane milletvekili içerisinde İsveç'in PKK'ya en büyük destek veren İsveç'in NATO'ya alınmamasına red oyu veren tek milletvekili Mahmut Arıkan. Kim milliyetçi oluyor o zaman? Saadet Partisi olarak bir öneri verdik. Doğu Türkistan'daki hemşerili vatandaşlarımız, insanlarımız katlediliyorlar. Gelin Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bu konuyu araştıralım dediğimizde iktidarın 7 vekili de, istisnasız 7 vekili de buna red oyu verdi. Kim daha milliyetçi? Filistin, Gazze, kanayan yaramız. Bununla alakalı defalarca mecliste girişimde bulunduk. Ve bütün girişimlerimiz AK Parti ve MHP oylarla reddedildi. Kim bu milleti düşünüyor? Bu polemiklerle şehrimize biz bir şey kazandıramayız. Biz 10 vekil olarak Kayserimizi bir milli takım gibi düşüneceğiz. Farklı takımlardan gelmiş, yerelde sırt sırta vereceğiz. Kayserimizi daha yaşanabilir hale getirmenin yollarını arayacağız. Ankara'da kavgamızı yapalım ama bu kavgayı Kayseri'ye getirmeyelim. Hemşehrilerimizi bölmeyelim. Bu kutuplaşmadan bu şehir çok çekti. Artık yeter. 10 vekil bir araya gelsin, bir masanın etrafına otursun, Kayseri'yi konuşabilsin. Benim seçimlerden önceki vaadimdi, takip edenler bilir.
10 vekil bir araya gelecektik. Her ay düzenli oturacaktık. Özhaseki Bakanımız dedi ki ben yapacağım Mahmut Bey dedi. Tamam bakanım, size düşer. Bu şehrin büyüğü sizsiniz. Bekliyorum. Sayın Bakan yaptıktan sonra ben bu 10 vekilimizi davet edeceğim. Bir masanın etrafında Kayserimizin konuşulmasını temin edeceğim inşallah. Onun için boş şeylerle bu şehri sizler de meşgul etmeyelim, memleketimizde meşgul etmeyelim diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi İsveç'in NATO'ya alınmasıyla alakalı oylama. Kimlerin ne oy verdiği burada net. Bunu herkes bulabilir yani özel bir bilgi değil bu. İnternete girdiğimizde tüm hemşehrilerimiz bu oylamaya girebilir. Sadece bir vekil, Saadet Partisi Milletvekili Mahmut Arıkan İsveç'in NATO'ya alınmasına red oyu vermiş. İktidarın bütün vekilleri firesiz bir şekilde evet oyu vermişler. Bunu da kamuoyunun takdirine sunmuş oluyorum inşallah.